Ne işin var senin burada? Git o akılsız entrikalarını başkasına yap. Çık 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 çık. Niye gülüyorsun? Yüzsüzlük sizin aile geleneğiniz herhalde.
Dinleyin bence beni.
Dinlemeyeceğim. Çık.
Elimde öyle bir şey var ki bilseniz asla böyle davranmazdınız.
Bilmek istemiyorum.
Emin misiniz?
Ben sadece bir mektup yazdım. Tek bir mektup. Başka hiçbir şey yapmadım. Sonrasında birbirlerini aramadılar bile. Aşkları o kadar güçlü değilmiş. Tek bir hamlede yıkılıp yok oldular. O kadın Ziya'ya layık değildi.
Bu ses kaydını ne yaparsınız? Kime karşı nasıl kullanırsınız bilmem. O sizin probleminiz artık.
Çok boş yapıyorsun. Ne istiyorsun söyle. Eğer Aslı ile Mehmet'in ayrılmasını istiyorsan o iş çok geç artık.
O kadar emin olmayın da. Ben daha fazlasını istiyorum.
Tamam, ben de onu soruyorum. Ne istiyorsun? Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz burada?
O kadının benim yaşadıklarımı yaşamasını istiyorum.
O kadın derken?
O benim yaşadığım küçük düşmeyi yaşamalı. Bu hikayede ezilen ben olmayacağım. Onun piyonu değilim.
Ha, tamam, Seher'den bahsediyorsun. Aramıza hoş geldin. Ha, seni de zıvanadan çıkardı sonunda yani.
Ona bunu yaşatabilir misiniz? Benim yaşadığım küçük düşmeyi yaşatır mısınız?
Dur bakalım. Her şeyin bir zamanı var. Zamanı gelince bakarız.